Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. İkinci bölümdeyiz. 2014 sorularını çözeceğiz bu videomuzda. Bu arada mikrofonu değiştirdim. Umarım bir sorun olmaz. Başlayalım direkt. The Types of the Folktale ve Typen Türkischer Volksmärchen adlı tip kataloglarını aşağıdaki araştırmacılardan hangileri hazırlamışlardır? Direkt doğru cevabı söylemek istiyorum. Doğru cevabımız B şıkkı arkadaşlar. Hepsini okumak istemedim. Doğru cevabımız B şıkkı. The Types of the Folktale, Antti Arnvist Thompson'ın hazırlamış oldukları bir masal tipleri kataloğudur. Typen Türkischer Volksmärchen ise Eberhard ve Boratav'ın hazırlamış oldukları bir katalogtur arkadaşlar. Burada özellikle Eberhard ve Boratav'ın eserine temas etmek gerekir. Bizi en çok ilgilendiren kısım burasıdır diye düşünüyorum. Typen Türkischer Volksmärchen adlı masal tipleri kataloğunu Boratav hocası Eberhard ile birlikte hazırlamıştır. Çalışmanın önemi şudur. Türk masallarını dünyaya tanıtma noktasında önemlidir. Ve aynı zamanda bu alanda da ilk eser olarak karşımıza çıkar arkadaşlar. Diğer soruya geçiyorum. Bir dörtlük var karşımızda. Soru kökünü okuyarak başlayalım. Bu koşma dörtlüğünün yapısına göre türü aşağıdakilerden hangisidir? Figan eylemesin yok yere bülbül, bülbül bilir elbet gül kıymetini. Kıymetini kendi ne bilsin gönül, gönül veren bilir dil kıymetini. Dikkat edildiğinde birinci mısranın son kelimesiyle ikinci mısranın ilk kelimesi aynı. İkinci mısranın ilk son kelimesiyle üçüncü mısranın ilk kelimesi ve yine burada da son kelime ilk kelimeyi görüyoruz arkadaşlar. Biz bu tarz koşmalara zincirli ya da zincirleme koşma adını veriyoruz arkadaşlar. Zincirleme koşma ya da zincirli koşma dize sonlarındaki kafiye kelimesinin bir sonraki dizenin başında yer almasıyla oluşturulan koşma türüdür diyebiliriz kısacası. Bir de bent sonundaki kafiye kelimesinin bir sonraki bentin başında yer almasıyla meydana gelen koşma vardır. ÖSYM bunu sordu. Şiir vererek sormadı. Tanım olarak sordu aslında. Normalde kaynaklar bir bentin, bir dörtlüğün sonundaki kafiye kelimesini diğer dörtlüğün başına taşıdığı zaman bunu kaynaklar zincirbent koşma olarak ele alıyor. Fakat ÖSYM böyle bir ayrıma gitmemişti 2015'te sormuş olduğu bu soruda. Buna da zincirli ya da zincirleme koşma şeklinde bunu bu şekilde kabul etmişti. Bunu ifade etmekte fayda var arkadaşlar. Yani ÖSYM zincirbent koşma veya zincirleme koşma ayrımına gitmiyor. Hepsine zincirli ya da zincirleme koşma olarak kabul ediyor diyebiliriz. Diğer şıklara bakacak olursak yedekli, musammat, dedim dedili, ayaklı, bunların örneklerini aldım. Slaytlarımıza bakalım. Slaytlarda örneklerimiz var. Yedekli koşma demiş olduğumuz bir dörtlüğün ikinci mısrasından sonra bir maninin yerleştirilmesiyle oluşan dört türdür, koşma türüdür. Bakıldığında uyanmıştım habı nazdan hafilen, kırklar dolu verdi tabla rafilen, yedi deryaları kuhı kaf ilen, gavassam kaynağa dalsam el kınar. Aslında bu bir dörtlüktür. Baktık ne yaptık? İkinci mısradan sonra üçüncü mısraya geçmeden bir dörtlük bir mani yerleştirdik arkadaşlar. İşte bu tarz koşmalara, bu yapıya sahip koşmalara biz yedekli koşma diyoruz arkadaşlar.
Musammat koşmaya bakacak olursak iç kafiyeye sahip olan koşmalardır. Burada gördüğünüz gibi parlak, kaymak, tak, yalvarmak kelimelerinde tam uyak vardır arkadaşlar. Veya işte diğer dörtlükte lal, misal, hayal, cemal. Burada vare, yare, yere, nigare gibi kelimelerde uyak, iç uyak durumu söz konusudur. Bu tarz koşmalarda biz musammat koşma adını veriyoruz arkadaşlar. <clears throat> Dedim dedili koşma zaten yapı olarak görüldüğünde diğerlerinden çok kolay bir şekilde ayırt edilebilecek bir koşma türüdür. Aşık ve sevgilinin karşılıklı işte yani nasıl söyleyeyim dedim dedili şekilde oluşturmuş oldukları koşmalardır diye ifade edebiliriz, tanımlayabiliriz arkadaşlar. Ayaklı koşmaya bakacak olursak burada da koşmanın ilk iki ve son iki mısrasından, diğer dörtlüklerde ise son mısrasından sonra 5 heceli ziyade adı verilen bir mısranın eklenmesiyle oluşturulan koşmalardır. İlk dörtlükte bakıldığında ikinci mısradan sonra ve son mısradan sonra ziyade adını vermiş olduğumuz genellikle 5 heceli mısraların eklenmesi durumu söz konusudur. Son mısrada ise sadece dördüncü mısradan sonra, son dörtlükte ise pardon, sadece son mısradan sonra bir ziyade mısranın eklenmesi durumu vardır ayaklı koşmalarda. Evet, bu sorunun doğru cevabını da tekrar söyleyelim şöyle soruya dönüp. Doğru cevabımız A şıkkı zincirli koşma olacaktır arkadaşlar. Diğer sorumuza geçelim. Türkiye sahasında aşık sanatına dayalı bir edebiyat şubesinin oluşumundan itibaren kimi saz şairleri kendilerini bazı bakımlardan klasik şairlerden üstün saymışlardır. Aşağıdakilerden hangisi bu aşıkların kendilerini üstün gördükleri alanlar içinde yer almaz? Yani özellikleri verilmiş olan bu şıklardaki ifadelerden hangisi aşıkların kendilerini klasik şairlerden üstün görmüş olduğu alanlar içinde değildir de diyebiliriz aslında soru için. Şiirlerini irticalen söylemeleri, saz ve benzeri enstrüman çalmaları, rüya görüp bade içmeleri, şiirlerinde heceyi kullanmaları, ortamına göre türkülü hikaye anlatmaları. Şıklarımız bunlar arkadaşlar. Doğru cevabı söylüyorum. D şıkkı şiirlerinde heceyi kullanmaları olmalıdır. Şöyle açıklayarak gideyim arkadaşlar. A şıkkından başlayalım ilk önce. Ya neticesinde ilk önce şunu söyleyeyim. Köy yerinde yetişen ağaçlar genel olarak aruzu bilmezler ve daha çok heceyi kullanırlar. Okuma yazma bilmemelerine rağmen bu şairler kendilerini bazı durumlarda tabii divan türünde yazan şairlerden, yani klasik şairlerden üstün görmüşlerdir. Mesela A şıkkı bunlardan bir tanesidir. Büyük halk toplulukları karşısında saz eşliğinde birçok ustalık gösteren aşıklar kendilerini irticalen şiir söylemede klasik şairlerden üstün saymışlardır. Doğaçlama şiir söylemek öyle kolay bir yetenek değildir diye düşünmüşler. Yani bu şekilde de ifade edebiliriz. Ve bundan dolayı da kendilerini klasik şairlerden üstün saymışlardır şeklinde ifade edebiliriz yani arkadaşlar. Saz ve benzeri enstrüman çalmaları da yine kendilerini üstün görmüş oldukları alanlardan bir tanesidir. Neticesinde divan şairleri genel olarak müzik aleti kullanmayan ve bu noktada aşıkların kendilerini üstün görmüş oldukları alanlar, üstün görmüş oldukları alanlar arasında yer alan bir durumdur. Rüya görüp bade içme durumu da yine bu alanlardan bir tanesidir. Rüya motifi hani Derslerimde de anlatmıştım. Yukarıya kartları koyuyorum arkadaşlar bu arada. Buradan ders videolarına gidebilirsiniz. Bazı evrelere sahiptir rüya görme motifi. Bu rüya görme olağanüstülük arz ettiği için kendilerini, yani klasik şairlerin de böyle bir duruma sahip olmadıklarından kaynaklı kendilerini üstün görmüş alanlardan bir tanesi diyebiliriz. D şıkkına geçtiğimizde heceyle şiir söylemek üstünlükten ziyade bakıldığında, yani aruzla mukayese edildiğinde daha kolay bir sanattır şeklinde de ifade edilebilir. Yani neticesinde aruzla şiir yazan bir adam heceyle de şiir yazabilir. Yani bu şekilde açıklanabilir. E şıkkı ortamına göre türkülü hikaye anlatmaları yine klasik şairlere kıyasla üstün olduklarını ifade edebilirler bu alanlarda da ederler daha doğrusu. Bu şekilde açıklayabilirim arkadaşlar. Doğru cevabımızı tekrar söylüyorum. D şıkkı olmalıdır. Diğer sorumuzdayız. Geriye bıraktığı 2000'den fazla şiirle Türk Edebiyatı'nın en çok yazan, söyleyen aşıklarından biri olarak tanınır. Birçok şairin kendisine nazire yazdığı, söylediği aşığın hece vezniyle oluşturduğu şiirler daha başarılıdır. İçinde 170 şairin yer aldığı Şairname adlı bir eseri vardır. Şairname zaten direkt doğru cevabı bize bağırıyor diyebiliriz buradan. Doğru cevabımız C şıkkı Aşık Ömer olmalıdır arkadaşlar. Aşık Ömer'le ilgili bir ilk bölümde de zaten bilgi vermiştik. Yine detaylandıracak olursak Karacaoğlan'dan sonra ünü bütün Türk dünyasına yayılmış müstesna bir şahsiyettir. Ordu şairi olarak değerlendirilebilir tabii. Bu elde bulunan şiirlerle yola çıkılarak ifade edilir ordu şairi olduğu. Aynı zamanda medrese eğitimi görmüş, Arapça Farsçayı da bilen bir şairdir. Ömer mahlası dışında Derviş Nihani ve Adli mahlaslarını da kullanmıştır. Bunları da söyleyebiliriz. Bir de Ahmet Paşa, Fuzuli, Atay gibi şairlerin şiirlerine nazireler yazdığı da söz konusudur arkadaşlar. Yine diğer şıklara bakacak olursak Hızri, A şıkkında yer alan Hızri 19. yüzyılın geride kalmış aşıklarındandır. Gevheriye yine ilk bölümün 6. sorusunda yanlış hatırlamıyorsam temas etmiştik. Orada değinmiştik. Ekleme yapacak olursak Gevheriye divan katipliği yapmış, medrese öğrenimi görmüş bir kişidir. Şiirlerinde aşk, tabiat, sevgili, ayrılık gibi konuları işlemiştir. Kayıkçı Kul Mustafa'dan etkilendiğinde söyleyebiliriz arkadaşlar. Kuloğlu tarihçi Naima'ya göre Sultan II. Osman'ı öldüren Davut Paşa'yı cellatların elinden kurtarmış bir kişidir. Şairliğiyle alakalı hem heceyi hem de aruzu kullanmıştır. Dönemine göre dili durudur, sadedir, yalındır. Özellikle aşk ve kahramanlık konularını işlediğini görüyoruz Kuloğlu'nun. Evliya Çelebi Seyahatnamesinde Kuloğlu için çağının ünlü aşıklarından olduğunu belirtmiştir diyebiliriz Kuloğlu için. Erzurumlu Emrah'a geçecek olursak heceyle yazdığı şiirlerin çoğunu koşma tarzında yazmıştır. Şiirlerinde atasözleri, deyimler, beddualar gibi, halk hekimliği gibi halk kültürünün unsurları bulunmaktadır.
Konusunu, şiirlerinin konusunu gurbet, ayrılık, doğa gibi, tasavvuf gibi konular oluşturmaktadır. Ayrıca işte keder, zaman, sevgiliden şikayet gibi temaları da işlediğini söyleyebiliriz. Son olarak şunu da ifade edelim. Kendisi hem klasik hem de aşık tarzı şiirde eser vermiş ve söz sanatlarını başarıyla kullanmıştır arkadaşlar. Doğru cevabımız, tekrar söylüyorum, C şıkkı Aşık Ömer olmalıdır. Diğer soruya geçiyoruz. Aşağıdakilerden hangisi numaralandırılmış cümlelerde özellikleri belirtilen eserlerin şairlerinden biri değildir? Öncüllerimiz var. Öncüllerde bazı eserlerden bahsediliyor. Bu eserleri bulacağız ve aşağıdaki şairlerle eşleştireceğiz arkadaşlar. Birinci öncül, tasavvufi düşüncenin esasları, güzel ahlak, kıyamet halleri gibi konuları anlatan ve hikmetlerin bir araya getirilmesiyle oluşturulan eserdir. Hikmetten yola çıkarak eserin Divan-ı Hikmet olduğunu ve Divan-ı Hikmet'in yazarının da Ahmet Yesevi olduğunu söyleyebiliriz arkadaşlar. C şıkkını eledik bu şekilde. İkinci öncüle geçecek olursak, nasihati konu alan bu manzum kitap 13. yüzyıl tasavvuf edebiyatının önemli eserlerindendir. Yine burada da nasihat konusuyla yazılmış eser Risaletün Nusiye'dir arkadaşlar. Nasihatlerin Risalesi şeklinde de çevirebiliriz onu. Risaletün Nusiye de Yunus Emre'ye ait bir eserdir. Buradan da B şıkkını elemiş olduk. Üçüncü öncüle geçecek olursak, ayet, hadis ve kıssalarla süslenmiş, 14. yüzyılda kaleme alınmış mensur bir eserdir. Bu da Budalaname olarak karşımıza çıkar. Budalaname de Kaygusuz Abdal'a ait bir eserdir. Son olarak son öncülde de genel olarak peygamberin doğumunu konu alan bu eser şairin tek eseridir. Zaten konusunda da çok ünlüdür bu eser. Mevlid veya işte esas adıyla Vesiletün Necat eseridir bu eser. Bu da Süleyman Çelebi'ye ait bir eserdir arkadaşlar. Geriye Hacı Bektaş Veli kaldı. Burada Hacı Bektaş Veli'nin herhangi bir eserinden bahsedilmemiştir. Hacı Bektaş Veli de bildiğiniz gibi Türk Edebiyatı'nın önemli mutasavvıflarındandır. En önemli eseri Makalat'tır. Bunun yanında Velayetname adlı bir eser daha vardır. Gerçek kimliğini aydınlatacak bilgiler içermektedir. Yani Hacı Bektaş Veli ile ilgili bulabileceğimiz hemen hemen her şey bu eserde, Velayetname'de vardır diyebilirim arkadaşlar. Kendisi yazmamıştır Hacı Bektaş Veli Velayetname'yi. Müritlerinden birisi yazmıştır diyebiliriz arkadaşlar. Doğru cevabımız, tekrar söylüyorum, burada Hacı Bektaş Veli olmalıdır. Diğer soruya geçelim. 12. yüzyıldan itibaren teşekkül etmeye ve anlatılmaya başlanan, 13. yüzyılda yazıya geçirilen bir İslami Türk destandır. Bir başka destanın devamı olarak görülen destanın kahramanı Türk tarihindeki gerçek bir şahıstır. Bilinen ilk nüshası Selçuklu Sultanı II. İzzettin Keykavus'un emriyle İbn Ala tarafından yazıya geçirilmiştir. Parçada anlatılan destan aşağıdakilerden hangisidir? Battalname, Saltukname, Danişmentname, Cengizname, Hamzaname.
Şimdi arkadaşlar doğru cevabımız bizim burada C şıkkı Danişmentname olmalıdır. Danişmentname Battal Gazi destanının devamı olarak kabul edilir. Burada bir başka destanın devamı olarak görülen bir başka destanın devamı olarak görülen destan demiş oldu. Yani bir başka destanın devamı olarak Battal Gazi destanının devamı olarak da diyebiliriz buna. İbn Ala tarafından derlendiği zaten burada verilmiş. Bunun yanında 2. Murat'ın emriyle Tokat Dizdarı Arif Ali tarafından tekrar yazıldığını da söyleyebiliriz arkadaşlar. Danişmentname ile ilgili söyleyeceklerimiz ve zaten burada da bir bilgi metni var. Bu kadar diyebilirim arkadaşlar. Diğer şıklara bakacak olursak, diğer şıklara bakmadan önce şunu hatırlatmak istiyorum. Bu konularla ilgili destan özetleri dersim var. Yukarıda önerilenler kısmında bu videoyu da bulabilirsiniz. Daha detaylı bir şekilde bu destanları ele almış olduğum videoyu izleyebilirsiniz. Battalname'ye bakacak olursak 8. yüzyılda Arap-Bizans savaşlarında ün kazanan Türkler arasında Seyit Battal Gazi adıyla benimsenmiş bir Arap komutanın efsanevi yaşamı çerçevesinde oluşan destandır diyebiliriz arkadaşlar. Türklerin Müslüman olmalarından sonra Battal Gazi destan tipi Türkleştirilmiştir. Önceki destanlardan olaylarla zenginleştirilmiş ve Türk anlatım geleneği içine alınmış milli bir destan hüviyetindedir. Yani milli bir destan kimliği kazanmıştır diyebiliriz. 12 ve 13. yüzyıllarda Battalname adıyla nesir biçiminde yazıya geçirilmiştir diyebiliriz Battalname için. Saltukname 13. yüzyılda Anadolu ve Rumeli'nin fethi sırasında önemli rol oynadığı rivayet edilen kahraman bir evliya olan Sarı Saltuk'un hayatını anlatır. Yine destan 15. yüzyılda Cem Sultan'ın talimatıyla Ebul Hayr Rumi tarafından yazıya geçirilmiştir arkadaşlar. Cengizname, Cengiz Han'ın soyu, doğumu, fetihleri ve etkileri hakkındaki genel halk rivayetlerinden derlenmiş tarihi bir destandır. Destanda Cengiz bir Türk kahramanı olarak kabul edilmekte ve hikaye Türk tarihi gibi anlatılmaktadır. Hamzaname'ye bakacak olursak Hz. Hamza'nın şahsiyeti etrafında teşekkül eden bir eserdir. Bilinen en eski Hamzaname yazmasında biz Hamzavi adında birisinin yazdığını, kaleme aldığını söyleyebiliriz arkadaşlar. Doğru cevabımız C. Battalname, C. Danışmentname olmalıdır. Diğer soruya geçebiliriz. Nasrettin Hoca'nın fıkralarıyla Mevlana'nın Mesnevisindeki benzeşen anlatılar aşağıdakilerden hangisidir? Hepsini okumuyorum. Direkt doğru cevap veriyorum. A şıkkı, onun sesi yarın çıkar ve kedi buradaysa et nerede, et buradaysa kedi nerede şeklinde olmalıdır. Şöyle izah edeyim. Yani bu açıkçası 2014 sınavının belki de en zor sorusuydu. Neredeyse tüm Mesnevi'yi bilmek ve Nasrettin Hoca'nın tüm fıkralarına hakim olmak gerekmekteydi. Şu şekilde ifade edeyim size. A şıkkında yer alan onun sesi yarın çıkar, kedi buradaysa et nerede, et buradaysa kedi nerede anlatıları hem Mesnevi'de hem de Nasrettin Hoca fıkralarında ortak içeriğe sahip anlatılardır. Yani gerçekten zor bir soru ve bu soruyu bilmek, yani bilerek ve isteyerek doğru yapmış hocalarımı da buradan tebrik ediyorum arkadaşlar. Yani Kaynak sunmak istersem eğer Mesnevi açıp okumanız gerekiyor ya da Nasrettin Hoca'nın fıkralarında bu şekilde bilmeniz, yani bilerek karşılaştırma yapmanız gerekiyor. İnternette de açıkçası sorunun çözümünü hazırlarken Nasrettin Hoca'nın fıkraları şeklinde buldum bu anlatıları. Fakat Mevlana'nın Mesnevisini de açıkçası çok fazla irdeleyemedim. O yüzden hani çok açıklamayı, çözümü bu şekilde bırakma noktasındayım. Yeri gelmişken şunu da söyleyeyim arkadaşlar. Benim önümde şu an notlar var. Sizlere ben bu çözümleri yaparken hani işte öğrenmiş olduğum lisansta ya da yüksek lisansta kazanmış olduğum bilgilerle sadece bunlara bağlı kalarak yapmıyorum. Kendi hazırlamış olduğum notların yanında bu soruları ben hani anlık hazırlayıp sizlere aktarmıyorum. Çeşitli makalelere mesela bugün işte Bahattin Ögel'in mitoloji kitabına, Türk mitolojisi kitabına baktım veya işte Türklerin tarihi kitaplarına baktım. Yani pek çok makaleye bakarak PDF olarak tabii bunlara ulaşabiliyorum. Pek çok kitaba bakarak, kaynağa bakarak bunların cevaplarını bulmaya çalışıyorum. Hem sizin için hem kendim için iyi oluyor. Ben de bu şekilde bilgilerimi hem pekiştiriyorum hem de üzerine bir şeyler katmaya çalışıyorum. Önümde notlar var. Bu notlardan da faydalanarak sizlere bunlara bu şekilde aktarıyorum. Yani yanlış bir şey söylememek adına bu şekilde yapıyorum. Yine eğer yanlış bir şey söylersem, bir bilgi yanlış bir bilgi verdiğimi düşünüyorsanız şayet yorumlarda bunları yazın ya da bana bir şekilde, yani Facebook adresimi zaten ben açıklamalar kısmına yazıyorum. Bana bir şekilde ulaşıp bunları ifade ederseniz ben de sevinirim. En azından kendimi düzeltmiş olurum arkadaşlar. Tekrar söylüyorum, bu sorunun doğru cevabı A şıkkı olmalıydı. Diğer sorumuza geçtik. Halk hikayelerinin konusu genellikle Tahir ile Zühre ve Erciş'le Emrah hikayelerinde görüldüğü gibi aşktır. Köroğlu ve Aşık Garip'te olduğu gibi konusu kahramanlık olan halk hikayeleri de bulunmaktadır. Ayrıca Yaralı Mahmut gibi her iki konunun işlendiği halk hikayeleri de vardır. Bu parçadaki numaralandırılmış sözlerden hangisinde bir bilgi yanlışı vardır? Doğru cevabımız D şıkkı olmalı. Yani Aşık Garip kahramanlık hikayeleri arasında yer alan bir eser değildir. Aşık Garip aşk hikayeleri, yani sevgi temalı hikayeler arasında yer alan bir eserdir. Zaten genel olarak aşk ve kahramanlık olarak işlenir halk hikayeleri. Tabii bunların yanında iki konunun birlikte işlenmiş olduğu işte Yaralı Mahmut gibi metinde verilmiş Yaralı Mahmut gibi hikayeler de vardır. Aşk hikayeleri burada söyleyecek olursak Tahir ile Zühre, Ercişli Emrah ile Selvihan, Aşık Garip hikayeleri aşk temalı, aşk konulu hikayelerdir. Burada bir tek Köroğlu hikayesi kahramanlık konusunun işlenmiş olduğu eserde. Tabii Yaralı Mahmut'u biz her iki konunun işlendiği halk hikayeleri olarak ele alıyoruz. Fakat Yaralı Mahmut'un kahramanlık ağırlıklı halk hikayesi olduğunu da söyleyebiliriz arkadaşlar.
Ayrıca soruda yer alan halk hikayelerinin özelliklerine değinmek istiyorum. Bunun da dersini işlemiştim. Onu da söyleyeyim arkadaşlar. Halk hikayeleri dersinde yine önerilenlere kartları kart olarak yukarıya koyuyorum. Oradan görebilirsiniz hemen önerilen videolar içerisinde. Oradan bu derslere de ulaşabilirsiniz. Tahir ile Zühre'ye baktığımızda hikayenin Türk dilinin konuşulduğu her yerde hem yazılı hem de sözlü kaynaklarda anlatmaları bulunmaktadır. Hikayedeki şiirlerin mani şeklinde olması dikkat çeker arkadaşlar bu Tahir ile Zühre hikayesinde. Aynı zamanda hikayenin diğer hikayelerden ayrıldığı nokta Tahir'in ırmağa atılması durumudur. Ercişli Emrah ile Selvihan'a bakacak olursak bu hikaye Türkiye haricinde Türkmenistan, Azerbaycan ve Balkanlarda da bilinmektedir. 17. yüzyılda yaşamış Ercişli Emrah ile Selvihan'ın hayatı etrafında oluşan bir halk hikayesidir. Köroğlu, yine Köroğlu'nun babasının intikamını almak için Bolu Bey'inden intikam alma hikayesini anlatan bir eserdir diyebiliriz aslında kısacası. Aşık Garip hikayesinin çıkış yeri Azerbaycan'dır. Yine yani pek çok Türk dünyasında, yani Türkiye dışında birçok yerde yazılı ve sözlü anlatmaları mevcuttur diyebiliriz. Yaralı Mahmut sadece Türkiye'de bilinen bir hikayedir arkadaşlar. Hikayede genel olarak akşam ortaya çıkarıldığı zaman etrafı aydınlatan çamçırak ya da şamşırak adının adı verilen taşların Bağdat'tan İstanbul'a getirilmesi anlatılmaktadır diye bunları bu şekilde açıklayabilirim arkadaşlar. Tekrar söylüyorum, doğru cevabımız bizim burada D şıkkı Aşık Garip'in olmuş olduğu kısım olmalıdır. Geçtik diğer soruya. Dede Korkut'ta ve Oğuz Kağan Destanı'nda örnekleri görülen, yılda bir kez yapılan, herkesin oturacağı yeri ve kurbandan yiyeceği kısmı belli olan dini nitelikli tören aşağıdakilerden hangisidir? Şölen, Nevruz, Yu, Bayram, Sığır. Doğru cevabımız A şıkkı olmalıdır arkadaşlar. Bu arada bu son sorumuz bizim, 18. soru. Diğer bölüme geçeceğim bundan sonra. Şölen Oğuz Türklerinin kurban ziyafetidir ve yılda bir kez sığır törenlerinin ardından yapılır diyebiliriz. Dini bir tören olmasının ötesinde sosyal içerikli bir tören olarak da ifade edilebilir. Ayrıca şölenlerde kurbanın kesilen parçaları, mesela kısmı belli olan demiş olduğu yiyeceği kısmı belli olan parçalarını biz sögük adının verildiğinde söyleyebiliriz arkadaşlar. Nevruz 21 Mart günü baharın gelişinin kutlandığı ve aynı zamanda Ergenekon'dan çıkışın yıl dönümü olarak kabul edildiği bir bayram olarak kutlanmaktadır. Yu eski Türklerde ölen kişinin ardından düzenlenen cenaze merasimlerine verilen addır hepimizin bildiği gibi. Kelimenin geçmiş olduğu, Yu kelimesinin geçmiş olduğu ilk kaynak Orhun yazıtlarıdır. İlk Yu örneği ise Divan-ı Lügat Türk'te yer almaktadır. Bunu da belirtelim.
Bayram mı hani ne oldu zaten, hani dini bayram, milli bayramlarımız var. Çok açıklanacak bir şey değil. Sığıra geçiyorum direkt. Oğuzların kutsal av törenlerinin adıdır sığır. Kutsal kabul ettikleri hayvanları yılda bir kez avlarlar diyebiliriz arkadaşlar. Doğru cevabımızı tekrar söylüyorum. Burada A şıkkı şölen olmalıdır. Evet, burada 2015 sorularına geçiyoruz. 2015'ten devam edeceğiz. Dinlediğiniz için şimdilik teşekkür ediyorum. Zaten bir sonraki videoda görüşeceğiz hemen. Lütfen kanala abone olun. Kanala abone olursanız oldukça sevinirim. Bir de beğeni gönderirseniz bu da beni mutlu eder. Herhangi bir hata ettiğimi düşünüyorsanız ve hata ettiysem affola ve bu düşüncelerinizi lütfen yorumlar kısmında bana ifade edin ya da açıklamalar kısmındaki Facebook adresinden ya da Instagram adresinden bana bunları ifade edebilirsiniz. Bu arada bunların tekrar söyleyeyim, bilmiyorum birinci videoda söylemiş miydim hatırlayamadım şu an. PDF dokümanlarına, bu soruların PDF dokümanlarına Facebook grubum, bu da yine açıklamalar kısmında yer almakta. Oradan bu PDF dokümanlara ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Ücretsiz bir şekilde dağıtıyorum size, bunları da söyleyeyim. Oldu, hoşça kalın. Bir sonraki videoda görüşürüz.